Minecraft nerede lan Minecraft? Yok, Crazy Games'te o. Burada değil. Minecraft burada değil, pardon. Minecraft burada, Crazy Games. Ha, Blocks nokta i o. Şimdi oyna. Hadi bismillah. Blocks nokta i o. Birinci bölümü. Hayatta kalma. Hızlı oyun. Haydi bismillah. Minecraft oynuyorum, çakma. Ne? Nasıl çekeceğim lan ben böyle? Ben böyle nasıl çekeceğim? Elimde telefon var. Geri, şununla geri gidiliyordu. Tamam. Envanteri aç. Böyle ben kızım. Kapasana. Öyle basıyorduk herhalde. Sandbox yaratıcı. Yatak örtüleri, sandbox yaratıcı. <coughs> Patlar, şişe, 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 Sega. Hmm, envanterden şey alalım. Ö'ye basıyorduk. Ö, Ö, M, H. Şuradan tıkla envanteri. Ha. İstediğimiz şeyler var. Şunlardan bir ev yapak. Yok. Şu kar. Neden yapalım? Düz diorit.